Değerli arkadaşlar, şimdi aslına bakarsanız yoğun bakımda bir hastanın başında olduğumuzu varsayarak sevgili Cemal'e bir takım sorularım olacak merak ettiğim için. Ee, örneğin kırklı yaşlarında bir hasta ciddi akut solunum yetmezliğiyle gelmiş ve bu hastayı biz mekanik ventilatöre pozitif basınçlı ventilasyona başlamışız, entübe etmişiz. Hastanın sedasyon etkisi ortadan kalkmış, yavaştan uyanmaya başlamış hasta ve hastanın mekanik ventilatör ayarlarında şöyle bir görüntü görüyoruz Cemal'cığım. Hasta kırk soluyor. Yaklaşık da her tidal hacmi iki yüz iki yüz elli mililitre tidal hacim çekebiliyor. Ve de P platosu bu hastanın otuz gibi bir platoya ulaşıyor. Uygulanan P I P değeri de beş hastanın. P I P değeri de beş. Tabii bu görüntüde hangi ventilatör modunda diyelim? Basınç S I M V modunda takip ediliyor bu hasta. Yazabiliriz aslında P S I M V diye. Basınç S I M V'de devam ediyoruz. Bu aslında hastadan dönen veriler. Bizim set ettiklerimizi yazacak olursak da P S I M V'de hastada e, solunum sayısını set ettiğim solunum sayısı on iki. Olası bir senaryo anlatıyorum aslında şu anda. Hastaya tidal hacim olarak da basınç limiti olarak on dört milimetre civalık bir santimetre suluk bir basınç önermişim. on dörtlük. P inspiratuarı on dört.
Driving pressure. Ha.
Driving değil. P inspiratuarı on dört.
Driving pressure. P peak
İnspiratuarı on dört. Hastanın bu soluklar sırasında aldığı tidal hacim de dört yüz mililitre.
olmasını istiyorsunuz.
Yani bu hedefle bunu ayarlamışım ama ulaşamıyor.
Ama tamam.
Bir de hastanın e, yine dediğim gibi burada da P I P değeri aynı aslında. Çünkü benim set ettiğim P I P değerinde devam ediyor hasta.
Evet.
Evet, hasta başındayız. Hasta uyandı, kırk soluyor ve benim settingim böyle.
Evet.
Ha burada tabii tetikten de bahsetmem lazım. Bir de burada hasta akım tetikte ve akım tetiği de üç litre ayarlanmış. Şimdi ben bir sorun olduğunu görebiliyorum sevgili Cemal.
Evet.
Bir sorun var burada. Yani hasta uyanmaya başlamış, hastanın akciğerinde bir ciddi sıkıntısı var. Oluşturduğum setting bu ama hastadan dönen tablo bu.
Hı hı.
Bu noktada ben bu buraya baktığımda bir klinisyen olarak hedefim, ilk hedefim şu oluyor. Ee, ben uygun tetikte miyim? Uygun P inspiratuar basınç oluşturabilmiş miyim? Ve oluşturduğum zorunlu soluk sayısı on iki, kırk soluyan bir hastada e, solunum sayısını azaltabilmem açısından yeterli mi sorusu geliyor aklıma.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Şimdi hasta kaç kilo?
Hastada seksen kilo.
kırk yaş, seksen kilogram.
seksen kilo.
Şimdi e, seksen kilogramlık bir hastayı e, sıfır bir katı olacak şekilde Yaklaşık sekiz litre L P M, sekiz litre dakika minüt ventilasyon yaptırmamız gerekiyor.
sekiz e, mililitre. Ha, sekiz litre dakika, tamam. Da, minüt ventilasyon üzerinden.
sekiz litre minüt ventilasyon yaptırmamız gerekiyor.
Evet.
O tipik bir ortalama bir değer bu.
Tabii.
Yani bunun altında da olabilir, üstünde de olabilir.
Aynen.
Klinisyenin vereceği bir karar ama beklenen bu. Şimdi buradaki hastanın e, sonuçlarına baktığımızda iki yüz elli çarpı kırk yaklaşık hasta belli ki hava açlığı çekiyor. Onu karşılayabiliyor. Çünkü burada baktığımızda on iki çarpı dört yüzden bu yaklaşık beş litre soluyacak.
Evet.
Ama bizim hastaya yaklaşık sekiz litre hava tanımlamamız gerekiyor. Fakat beş litre gittiği için üç litreyi hasta hava kendi tetikleyerek kendi eforuyla almaya çalışıyor. Bir hava açlığı var.
Evet.
Ventilatör yanlış ayarlanmış. Bir kere bunu düzeltmek gerekiyor en başta.
Evet. Kesinlikle.
Ama bir sıkıntı daha var burada. Platoyu otuza çıkarıp PEEP'in beşte kalması, bu yirmi beşlik bir driving pressure var. Oldukça yüksek, problemli bir şey. Driving pressure yirmi beş, bu yanlış.
Kesinlikle.
Bu, bu olmaz, hatalı. Bunu en fazla on beşe falan düşürebilmemiz gerekiyor bir şekilde.
Evet. Gelmeli.
Bu kadar driving pressure'da da böyle tidal oluşuyorsa hastanın akciğerinde komple, komplans küçülmeye başlamış demektir. Bunun da anatomik karşılığını siz biliyorsunuz hocam. Ona bir şey diyemem.
Evet. Şimdi burada ne olabilir? Yani örnek veriyorum. Tabii burada özellikle söylenmesi gereken hava yolu basıncının e, yüksek seyrediyor olması.
Hı hı.
Klinisyen burada ne yapacak? Bir akciğerleri dinleyecek.
Evet.
Bir spazm var mı bakacak. Bir sekresyon durumu var mı bakacak. Tüpü aspire edecek.
Hı hı.
Akciğerin aspirasyonu sonrası settingindeki uygun olmasa da ufak da olsa bir düzelme var mı bakacak.
Hı hı.
E, spazm olmadığını teyit ettikten sonra ya da varsa ona uygun medikal tedavisini yaptıktan sonra durum halen böyle devam ediyor ise o zaman akciğerde gerçekten parankimal olarak ciddi bir sıkıntı var, ciddi bir solunum yetmezliği var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ciddi bir sıkıntı var. Yani olması gereken, yani bu, bu yaşta bu kiloda bir kişinin altı yüz elli yedi yüz tidal almasını bekleriz.
Bekleriz.
Çünkü seksen çarpı sıfır yedi, seksen çarpı sıfır sekizden altı yüz civarı bir tidal oluşturması gerekiyor.
Evet.
Fakat üçte bir oluşturmuş ve oldukça yüksek basınçta.
Oluşturuyor.
Evet. Yani burada
Zeminde akciğer kötü, onun farkındayız. Ve buna yönelik de böyle bir te- ayarlama yapmış. Şimdi burada hekimin müdahil olması gerekiyor.
evet.
Bizim burada hastanın solunum iş yükü için harcadığı enerjiyi azaltmamız hedefimiz.
Hı hı.
Bunu kırk solurken yapma şansımız mümkün değil. O noktada buraya döndüğümde acaba ben etkin bir P inspirasyon basıncı veriyor muyum? Bu bir.
Hı hı hı.
İki, uygun bir tetik ayarlamış mıyım bu hastaya?
Evet.
E, bunu kontrol etmem gerekiyor.
Evet.
E, senin burada önerin ne olacaktır? Özellikle tetik için. Örnek, akım tetik devam mı etmeliyim bu hastada?
Hı hı.
Basınç tetik mi devam etmeliyim? Önemi var mıdır burada bir e, mekanik gözle baktığımda?
E, şöyle, e, akış tetik, e, basınç tetiğe göre daha hızlı, daha hassas ve hastayı yormadan Ekspirasyon fazından inspirasyona geçirmeyi sağlayabiliyor.
Destekleyebilir.
Basınç kontrollü tetikler ise akış kontrollü tetiklere göre daha zor. Hastanın biraz daha böyle uğraşması gerekiyor tetikleyebilmek için. Yani tetiği düşürseniz dahi bu gel hani yani üç litre zaten üç litre basınç tetiği hasta mümkün değil tetikleyemez de. Hani üç litrenin karşılığı bir milibar falandır diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
O bile hani basınç tetikte bunu üçe bir ayarlasanız bile hastada daha zor tetiklemeye sebebiyet verir.
Bir doğru.
Dolayısıyla basıncı şey tet, soluk sayısını on ikiden kırktan on ikiye düşürmek için akış tetikten basınç tetiğe geçmek bir strateji olabilir. Akış bu değeri arttırmak da bir strateji olabilir. Bunu görebilmek için aslında ventilatörün ekranına bir gözlem yapmak aslında bize bir sonuç verir.
Evet.
Expirium fazı başladıktan sonra şöyle bir grafik bekliyoruz. Burası ne? Şöyle burası ne olursa olsun bizi çok ilgilendirmiyor. Expirium fazındaki şuradaki kıpırdamalara bakarak tetiğe karar verebiliriz. Bu kıpırdamaların soluk sayısını azaltmak istiyorsak kıpırdamaların olmasına izin vereceğiz. Bu da dolayısıyla tetiği arttırmak demek oluyor. Fakat tetiği bu sefer gereğinden fazla arttırıp bu sefer hastanın hava açlığına cevap veremeyebiliriz. Bu da bir risk. Buradaki kıpırdanmaları göze, göz, gözetleyerek, izleyerek ona göre tetiği aşağı ya da yukarı hareket ettirebiliriz.
Görüp çekebiliriz.
Hı hı.
Peki tetiği yukarı çekmek ifadesi hassasiyeti arttırmak anlamında e, bizi destekler mi? Yani üç litre değil de beş litre yaptım ben bunu.
beş litre yapmak hasta, tetik eşik değerini arttırmak demek oluyor. Ekspirasyondan inspirasyona geçişi zorlaştıran bir şey olacaktır bu.
O yüzden biz bunu, evet biz burada ne yapacağız?
Soluk sayısını azaltır.
Yani bu tetiği bu hastada on iki ayarlanmış ve kırk solurken arttırmak uygun olanı mı?
Evet, arttırmak gerekir.
Peki.
Yani bu, bu, bu soluk sayısı kırktan on ikiye düşmeniz gerekiyorsa e, tetik sayısını e, şey tetik e, trigger triggerini arttırmak gerekir.
Evet.
Bir de soluk sayısını arttırmak gerekir. Çünkü o tida hava açlığını ortadan kaldırmak için.
Kesinlikle. Peki burada ayarlanmış bu solunum frekansı bizi yoran bir solunum frekansı.
Evet.
Yani ben hasta başına geçtiğimde kırk soluyorsa bu hasta ve ben bunun S I M V için, mandatory için on iki set ettiysem, e, hastanın o bir dakikalık soluma paterni içerisinde bu hassasiyet üzerinden solumasına da izin veriyorum.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Hı hı.
Aslında hedefim ne? Ben bu hastanın on iki değil ama kırk da solumasını istemiyorum.
Evet.
O yüzden bunu on sekiz yaptığım zaman hastanın kırk olan solunum sayısı azalmaya başlıyor.
Hı hı. Azalmaya başlar. Çünkü bu mandatori soluk sayısını veriyorsunuz.
Evet.
Burada da yirmi sekiz tane supportif soluk alıyor.
Aynen.
Supportif soluklarda takipne bozukluğu gibi durumlarda supportif soluk çok hızlı sonlanır. Bu da hastanın hava açlığını gideremez. Hasta sürekli Asimetrik soluk almaya çalışır. Dolayısıyla soluk sayısını arttırmak demek o mandatoride giden yüksek basıncı ve zaman e, paketiyle gönderdiğimiz havayı tamamını hastaya yüklemiş oluruz.
Evet.
Bu da spontan e, support soluklardaki ihtiyacı azaltmaya başlar.
Peki o zaman bir mühendis gözüyle soruyorum. Ben klinisyen gözüyle şunu yapardım. Örneğin bu hastanın başına geçtiğimde böyleyse solunum sayısını öncelikle yirmi yapardım.
Hı hı.
Artık burada çünkü kırk soluyan bir hastada mandatoriye ihtiyacım var. Hastanın oluşturduğu tidal hacme ve platoya baktığımda P inspiratuarla aslında çok mücadele etmem. Çünkü neden? E, driving pressure'um hala yüksek.
Evet.
O yüzden ilk hedef bunu arttırmak. İzole sadece bunu arttırmak. Bu on dörtte devam edebilir. Ama burada e, S I M V'de tidal hacmi belirlemiyorum biliyorsun. Yani e, basınç S I M V'de P inspiratuardan bana oluşturduğu tidal hacim önemli. Buradaki iki yüz elli aslında e, hastanın kendi solunumları sırasındaki iki yüz elli.
Hı hı.
Biz bunları artık günümüz koşullarında şöyle bir e, isimle anıyoruz ya. Yani P S I M V artı pressure diyoruz.
Pressure support.
İşte o pressure'ı spontan solumaları sırasında aslında yarattığı basınçtan bahsediyoruz.
Evet. Bu e, gereksiz, yani verimsiz soluk alıyor hasta. Bu durumda o verimsiz soluktan hastayı kurtarmak gerekiyor.
Aynen öyle. İşte o verimsiz soluktan hastayı kurtarmak için yeni geliştirilen ventilatörlerde eklenen bu pressure support'tur diye düşünüyoruz.
Aha.
Ve o yüzden de bu pressure support'u çoğunlukla buna yakın bir değerle devam ettiriyoruz ventilatör başında da.
Hı hı.
Bizim on dört benim için şu anda yeterli. Bu tidal dediğim gibi benden bağımsız.
Evet.
Tamamıyla benim yarattığım P inspiratuarla ne oluşacaksa.
Tabii ki.
Burada P I P değeri beş. Bu hastanın akciğeri de kötü. Burada tabii yazmadığımız bir şey var. F I O iki değeri çok önemli.
Evet.
Yani benim F I O ikim yetmiş üzerindeyse eğer, bu noktada ben P I P'im beş iken, platom otuz iken, P I P'i eğer hemodinamik instabilitem yoksa bu hastada yapacağım ayarlama açıkçası P I P'i beşten yediye çıkmak olur. Buradaki hedef ne? Aslında şu driving'i yönetebilmeye çalışıyorum temel anlamda. Sence de bu durumda ilk hareket solunum sayısını arttırmak uygun mudur bu hasta için?
Uygundur hocam. Evet. Yani.
F I O iki yetmiş iken P P bir miktar arttırmak ise
Hı hı. F I O iki ile PEEP arasında bir e, ters orantı var.
korelasyon kuruyorum. Evet.
Yani F I O iki artarsa PEEP'i azaltmamız gerekiyor.
Evet.
PEEP artarsa F I O ikiyi azaltmamız gerekiyor gibi bir e, ters ters bağıntı var.
Aynen öyle. Tam da aslında e, A R D S network çalışması. Şimdi şu klinik tabloya baktığım zaman zaten F I O iki yetmiş iken hastanın eğer optimal kan gazı elde edilemiyorsa, yani parsiyel oksijen basıncı, özellikle P A O iki yetmişin altındaysa biz buna P F oranı diyoruz ya, hep beraber kullandığımız Horovitz katsayısı. Bu yüzün altına yüz civarıdır ki bu zaten ağır A R D S demektir. İşte bu ağır A R D S'de biz bu hastanın mekanik ventilasyonunu bu şekilde zorlanarak devam ediyoruz.
Hı hı.
İlk hareket buydu.
Hı hı.
Ama hastaya bunu yaptım ama buna rağmen takipne hala devam ediyor. Hasta sıkıntılı ve bu hastada artık ağır A R D S olduğunu düşünüyorum. Ee, sedasyon girmeli miyim? Pek çok klinisyen arkadaşım hızla bu hastada sedasyonu uygulamayı tercih eder.
Hı hı.
Yani ciddi bir ağır derin sedasyon sağlar.
Hı hı.
Ee, bu noktada hastanın kendi solunum çabasını tamamen ortadan kaldırmak demek olur.
Evet.
Ee, siz bir mekanik gözüyle bu devrede buna girmeli miyiz mekanik anlamda?
Ya bir şey ne kadar doğalına uygun, doğala yakın yapmak hani o kadar e, yapımıza daha uygun.
Ee, daha iyi.
O yüzden sedasyon vermeden önce mekanik e, denemeyi yapıp ayarlama, ayar parametrelerini ondan sonra sedasyon denemek gerekebilir.
Tabii ki. Destek. Ondan sonra sedasyona.
Bir de bu arada hani bu bunun e, soluk sayısının yükselmesi hani aksesuar kaynaklı da olabilir. Hani bir kaçak vardır, yırtık vardır, valf bozuktur.
Tabii. Aynen öyle.
Hani önce önce en temelde onların bir kontrol edilmesini.
Aynen. Bütün sistemi kontrol etmek lazım.
Evet, ondan sonra ventilatörü.
Sonuçta bu bir kapalı devre bir sistem ve bu sistemde her yeri kontrol ederek gitmek lazım.
Evet hocam.
Endotrakeal tüp kafından başlayarak tüm sistemi de kontrol ettikten sonra zaten buraya dönmek gerektiğini düşünüyoruz klinik olarak.
Evet, evet. Hı hı. Ee, Burada da e, hani P P yani o anatomik tarafını ben çok bir şey diyemiyorum hocam orada ama oraları siz açıklasanız.
Evet. Ama şimdi tabii ki biz P I P'in e, Positive End Expiratory Pressure dediğimiz şey aslında akciğerde bıraktığımız bir basınç ve bu basınca sekonder kalan volüm miktarı.
Evet. Hı hı.
Aslında akciğeri açıkta tutma hevesimizden kaynaklanan bir durum.
Akciğeri açıkta tutmak da aslında oksijeni hızlı transferini, difüzyonu hızlandırmak demek.
Tabii.
Hani
Aynen öyle. Aynen öyle. Bizi P I P bu anlamda önemli. Biz optimal P I P nasıl belirlenir sorusuna her zaman e, bir e, kafa yorarız gerçekten.
evet.
Optimal P I P'i ben nasıl belirleyeyim acaba dediğimizde bizi sadece tabii akciğer mekanikleri değil, bu P I P'in yarattığı hemodinamik e, etki de önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü heart-lung interaction önemli. Akciğere yaptığım her türlü hareket dolayısıyla kalbi de etkileyecektir.
Kalbi.
Bu noktada da P I P değerini o optimali bulmak gerçekten önem arz ediyor.
Hı hı.
Peki bir diğer önemli bir soru sorayım aslında konu devam ederken. E, tetikle ilgili önereceğim bir şey var mıdır bize? Mesela etkisiz tetik ne demektir? Etkisiz tetikleme yapıyor makine.
Hı hı.
Yani e, bir tetik ayarlanmış, akım ya da basınç, ama bu tetik uygun değil bu hasta için.
Hı hı.
Çünkü etkisiz bir tetikleme yapıyor. Bunu bir tidal hacimle tamamlandıramıyor hasta. Senin biraz önce çizdiğin şuradaki kıpırdanmalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada bu bunu yani o grafik full akış grafiğini iyi monitör etmek gerekiyor.
Evet.
Bu birçok şey buradan görülebiliyor. Hani hastanın bu kıpırdanmalar fazlaysa hasta makine senkronizasyonu iyi değildir demek. Yani bu kıpırdanmanın bir kez olması gerekiyor. Bir kez yaptık, hasta hava açlığı çektiği anda ventilatörün ona cevap vermesi gerekiyor.
Ventilatörün sens etmesi gerekiyor bunu.
Evet.
Evet, değil mi? Bu, bu...
Burada aslında şunu ventilatör sense ediyor. Burada buraya koyacağımız eşik seviyesi, inspirasyona ne zaman geçeceğini düzgün set etmek gerekir.
Evet. Evet. İşte o noktada sorduğum soru bu. Yani bu noktada hastalık bazlı değişmekle beraber akım tetik mi, basınç tetik mi diye sormuştum aslında.
Tabii. Hı hı.
Ama biraz önce verdiğin cevaptan anladığım kadarıyla akım tetiği önceliyorsun hassasiyet açısından.
Hassasiyet ve hız senkronizasyonsa akış tetik daha önemli.
Aynen.
Bir de orada şey de önemli hocam. Hasta entübe mi, e, non-invazif ventile mi ediliyor?
Tabii. Şu anda aslında tamamıyla biz invaziv ventilasyon üzerinden konuşuyoruz. Hani non-invaziv ventilasyonda olay tabii bambaşka bir boyuta geçiyor.
İnvazifse akış tetik hocam. Evet.
Ama invaziv ventilasyonda durum gerçekten bu.
Hı hı.
Peki diğer bir konuya geçelim aslında. Mola verelim mi? Aynen.